Rabbim suyun hakikatini anlamayı bizlere nasip eylesin. Demek ki su Allah'ın cemaline müştak olan mübarek bir varlık. Biz onunla bedenimizi yıkıyoruz. Bütün nebatat, hayvanat, bütün canlıların hepsi onunla hayat buluyor. Hayat bulmasının içindeki en önemli sır neydi kardeşlerim? Suyun Allah'ın cemaline müştak olması. Çok ilginçtir. Başımdan geçen bir olayı da size anlatmak isterim burada. Bir gün yatsı namazı için bir mescide gitmiştim. Mescitte otururken bir piri fani birisi yanımıza geldi. Esselamu aleyküm evlat dedi. Ve aleyküm selam efendimiz, hoş geldiniz diye ben ayağa kalktım, tazim ettim, elini öptüm. Evladım nasılsın diye sual etti. Elhamdülillah efendim, hamdolsun. Sizler nasılsınız, sağlığınız, sıhhatiniz de iyi midir diye sual olunca sana dedi bir sualim olacak evladım. Nedir efendim? İnşallah bildiğim bir meseledir, bildiğim bir konudur diye söyleyince dedi ki sen suyun sırrını bilir misin? Düşündüm. Su iki evlilikten meydana gelen, hani biraz da akıllıyız ya, o kimyasal analizi, şu su bu su falanı, işte iki oksijen bir hidrojen, işte bu su falan filan. Efendim yok değil oğlum, ben sana onu sormadım. Sen suyu bilmiyorum efendim deyince bir bak bakalım şu aleme dedi. Şu alemin içerisinde suyun kir temizleme özelliği herhangi bir başka malzemede var mı? Düşündüm. Hakikaten yok. Ben bunu böyle düşünmedim efendim deyince bunun sırrı nedir diye sual edince oğul dedi, su Allah'ın cemalini bir kez görmüş. O görmesinden mütevellit de böyle berrak olmuş, tertemiz olmuş. O cemaline istinaden de kainatın her tarafında var olan bütün varlıklar suya muhtaç olmuşlar.
Ve Allah letafetiyle, sevdasıyla, tecellisiyle ona intikal edince yeryüzünün en etkili varlığı halinde, maddesi halinde efendim onu yaşatmış, kıyamete kadar da o şeyini sürdürecek. Suyun dedi bir şey daha var. O da nedir? Ben kainattaki bütün kirleri temizlerim, temizlerim, temizlerim. Niçin diye bana sual ederseniz ey insanlar, bir kez daha Allah'ın cemalini görebilir miyim? İşte kardeşlerim, işte canlarım. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Allah'ın cemalini görmüş, Miraç hadisesi hayata geçmiş efendim. Orada bize tabii gerek namaz hadisesi, gerek diğer birçok bilgiler getirilmiş. Elhamdülillah ki bizler de öyle inanarak bu usulü tatbik ediyoruz. Elimizden geldiğince uymaya gayret sarf ediyoruz. İşte burada iyiler ve kötülerin arasındaki hadise kıyamete kadar devam edecekse bize düşen görev Allah rızası için su kadar, hava kadar, belki bir mahluk kadar Allah'ı sevmek olmalı.
Hamd ve sena yalnız Allah.
Eğer biz Allah'ı o sevdayla sevecek olursak, suya tecelli eden Allah kainatın her tarafına su nimetiyle efendim güç, kuvvet, kudret vermişse, sizler namazın hakikatini anlayıp miracınızı tamamlarsanız size kim bilir ne kudret ne güç verecektir. Bu gerçekten izahı mümkün olmayan müthiş bir sevdadır. Ne yaptık? Abdestimizi aldık elhamdülillah. Abdestimizi aldıktan sonra Allah'ın cemali tecelli etti. Cemali yetmedi. Değil mi? Cemali yetmedi. Allah'ım cemalinden öyle sevdalandım, öyle sevdalandım, öyle bir hale geldim ki Ya Rab seni görmek isterim. İşte Resulullah'ın sevdası böyle bir sevdaydı. Resulullah'ın anlayışı böyle bir anlayıştı ki hiçbir şey ona yetmedi.
Ne mal istedi, ne altın istedi, ne reislik istedi, ne başka bir şey istedi. Resulullah'ın istediği en önemli şey neydi kardeşlerim? En önemli şey, Ya Rabbi ben sadece senin sevdana müştak olan, senin huzurundan bir saniye bile ayrılmayan hakiki bir kul olmak isterim. Şimdi günümüzde belli nasipsizler işi bu raddeden başka boyuta getirerek Resulullah'ı efendim olmadan da biz Kur'an'ı anlayabiliriz, İslam'ı anlayabiliriz gibi anlatımlarda zaman zaman bulunmaktadırlar. Ama bir şey bilinsin ki bu konuyla alakalı işin en ince sırrı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'dir. Ki onun yüzü hürmetine ki özellikle size o surelerden bahsederken Fil suresinden Nas suresine kadar geçen surelerin anlamlarını çok güzel bir şekilde ezberleyin. Çok güzel bir şekilde hayatınızı adapte edin. İşin hakikatini orada anlayacaksınız, idrak edeceksiniz anlamında bütün bunları söylüyorum. En büyük zikirden asıl olan namazdır canlarım. Namazı eda ettik. Peki namazı eda ettikten sonra yine misyonunuzu tamamlayan hepinizin yaptığı güzel bir hal, güzel bir huy daha var. Değil mi kardeşlerim? Ne yapıyorsunuz? Bir saniye bile Allah'tan gafil olmuyorsunuz. Hepinizin dilinde Allah'ın bir esması var. Hepinizin dilinde Allah'ı zikreden mübarek bir tat var. Dilin tadıdır zikir. Bunun için bu aleme girince ne yapıyorsunuz? Bir saniye bile Allah'ı zikretmeden duramıyorsunuz. Eksik zikrettiğiniz zaman veya dünyalık bir şeye takıldığınız zaman o geçen zaman için hayıflanıyorsunuz. Bu da bize Hazreti Allah'ın çok büyük bir lütfu olmuş olsa gerek. İnce bir nokta daha var. O da nedir biliyor musunuz kardeşlerim? Bu alemde nice abidler vardır. Bu abidler vakitlerinin hepsini ibadetle geçirebilirler. Allah onlardan razı olsun. Ama ibadetin sonu, namazın sonu nereye gelir bunu da bileceksiniz. Namazın sonu, ibadetin sonu nedir canlar?
Kutsi aşktır. Kutsal aşktır. Aşk olmasa yapılan ibadetlerin, taatların, yapılan fiillerin tadı tuzu olmayacak. Ha, kabul edilir mi? Elbette kabul eder Allah. Ne yaparsan yap, Allah bunları kabul eder. Allah ondan muhakkak sana gerekli ecrini, sevabını, her şeyini sana verebilir. Ama bir şeyi çok iyi anlayacaksınız. Bir şeyi çok iyi anlayacaksınız. O da nedir? Eğer ibadetler, taatlar aşk noktasına intikal etmiyorsa orada da eksiklikler vardır. Unutmayın. İbadetin tekamül devresi aşktır. Aşk sevdiği için her şeyini feda etme meselesidir. Ebu Bekir Sıddık, Ömer'il Faruk, Osman-ı Zinnureyn, Ali Kerremallahu Veçhe. Eğer işin sahabe-i kiram, eğer işin bu noktasını tespit etmemiş olsalardı, canlarını feda etme noktasında belki tereddüt ederlerdi. Ama siz o günkü ortam içerisinde bugün böyle Allah dostları güzeller de var. Sahabenin, Ehli Beyt'in hayatlarını aşk konusunda feda etme konusunda nokta kadar tereddüte düştüğünü gördünüz mü kardeşlerim? Görmediniz. İşte bu alem içerisinde Allah sevdalılarını da yaratmış. Veya demiş ki siz benim sevdalım olursanız, siz benim aşkım, aşıkım olursanız ben de sizin maşukunuzum, maşukunuz olurum demiş. Bize düşen görev aşk denilen bu kavramı tanımaktır. Burada şöyle tabii zaman zaman şeyler hayata geçiyor. İşte efendim Kur'an'ın içerisinde aşk mevzu söz konusu değil. Burada sadece sevgiden bahsediliyor. O sevgiyi siz aşk olarak alabilirsiniz. Başka bir kavrama getirebilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim ben. Sizin yapmış olduğunuz ibadetten, taattan haberdar olunmuyorsa, kendinizin haberdarı yok da sadece şekilde kalmış, eğilip kalkıyorsanız, aç kalıyorsanız, paranızı harcıyorsanız, nereye harcadığınızı bilemiyorsanız, bütün bunları feda edecek bir sevdalınız, teslim olduğunuz yüce bir varlık, teslim olduğunuz bir sistem yok ise, O zaman yapmış olduğunuz hayırların, hasenatların gayrimüslimlerden, diğer insanlardan ne farkı olacak? Öyle değil mi? Demek ki burada aşk muhakkak ve muhakkak devreye giriyor. Rabbim aşkın hakikatini anlayanlardan eylesin. Unutmayın kardeşler. Bu alem içerisinde bu işi öğrenmenin yolu peygamberlerden ve velilerden geçer. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Bu böyle. Geçmiş zamandaki kitaplardan birçoğu tahrifata uğradı ki belli, bunlar ispat edilmiş, izah edilmiş. Ama bunun üstünü örtebilmek için ne yapıyorlar? Gayrimüslim olan insanlar çeşitli bahanelerle bu şeyin üzerine gidiyorlar. Ama bir şeye dikkat edin. O gayrimüslim dediğiniz insanlar, o bizim dinimize muhalefet eden insanlar, tahrif edilmiş kitaplarına rağmen davalarında sonsuz bir şekilde sadıklar. Gece gündüz davalarının yeryüzüne hakim olması için ne yapıyorlar? Mücadele ediyorlar. Neyle? Mallarıyla, canlarıyla, her şeyleriyle, varlıklarıyla mücadele ediyorlar. O zaman size düşen görev ne? Aşkın oduna boyanarak sevda derecesinde Allah'ı sevmek, İslam'ı anlamak olmalı. Eğer bunu bu şekilde anlamıyorsanız, sadece şekli ibadetle İslam'ı ben yaşarım, bundan da karşılığını alırım diyorsanız kesinlikle yanılıyorsunuz. Veliler ve peygamberler de insandır canlar kardeşlerim. Onlar da bizim aramızdadır. Yerler, içerler, yatarlar, evlenirler, kavga ederler, küserler, darılırlar. Bunu söylüyor belli gafillerde. Efendim onlar da senin benim gibi insan. İnsan ama senin anladığın tarzda insan değil. Allah'ın emrettiği tarzda insan. Haram ve helal sınırını koymuşlar. Doğruyu ve yanlışı bilmişler. Yanlış yapma eğilimleriyle alakalı gerekli mücadeleyi yapmışlar. Unutmayın.
Vücudumuzda ruh denilen bir hak nefası var canlar. Bir de nefis denilen tabiata çekici bir kuvvet var. Bu Müslümanlar için. Hani bazen deniliyor ki şeytan aleyhillâne bize şöyle saldırıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Şeytanın sizin dünyanıza, sizin muhitine girmesine müsaade ediyorsanız o zaman iman kavramında bir problem var. Sizinle mücadele edilen yegane kudret, güç, kuvvet nedir? Nefs denilen varlıktır. Nefsi emmare denilen varlıktır canlar. İşte sufilerin, ehli tasavvufun, Allah dostların, Allah aşıklarının gönlünde hep hararet vardır. Nedir biliyor musunuz o hararet? Düşünün şimdi bir insan vücudu düşünün. O insan vücudunun içerisinde diyelim ki bir virüs girdi, bir mikrop girdi, herhangi bir şey oldu. Ne oluyor o esnada canlar? Vücutta bir kavga başlıyor. Değil mi? Yani oradaki savunan orduyla saldıran ordu arasında, yani virüslerle vücuttaki alyuvar, akyuvar her neyse onlar arasında çetin bir savaş oluyor. O savaş esnasında ne yapılıyor? Ateşi yükseldi deniliyor. Öyle değil mi canlar? Bunun en canlı örneğini de bu virüs zamanında anladık değil mi? Hep ateş belli bir noktaya belli bir şey, bir kavga var. Onun için bir insanın hastalıkla mücadele etme esnasında en önemli belirti ateştir. Kolay mı canlarım bunlar? Bunlar kolay değil. Kolay mı bütün bunlar? Bu alem içerisinde işte insanların kemal bulabilmesi için, bir boyuttan bir boyuta geçebilmesi için de bu ruh ve nefs savaşında ruhun galip gelmesi meselesi hayata geçiyor değil mi burada? Böyle de olunca ne yapıyorsunuz siz? Birinci etapta nefse emmare denilen varlığın halini, vaziyetini görüyorsunuz, biliyorsunuz. Onunla bir mücadeleye giriyorsunuz. Şimdi bu hadise öyle bir şeydir ki dünyanın neresine giderseniz gidin, nefse emmare denilen varlığın yok etmenin, ıslah etmenin metodu, yolu tevhiddir.
Bir kesim insanlar, özellikle Üveysiler, Üveysi diye görüyoruz. Üveysilik bizim özümüz Üveysidir ama şimdiki Üveysilik de çok farklı bir kavramda, başka bir boyutta. Şimdi sizin yaşadığınız bütün halleri, değil mi? Sizin nefsi emmare boyutunda daimi zikir konusunda, kelime-i tevhidi çekme kokusu konusunda yaşadığınız bir iki ufak halleri adamlar aldılar, hangi hale soktular, değil mi? İşte güzel koku, kelime-i tevhid söylendiği zaman onun sırrıdır, özüdür. Güzel koku hissedilir orada. Hissedersiniz de. Çünkü ne diyorsun? La ilahe illallah. Allah'tan başka tapacak tanımam. Muhammedür Resulullah. Muhammed'in metoduna da canı gönülden katılırım. Allah'tan başka ilah tanımam. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i de onun kulu, bak kul başta. Bir uluhiyet biçilmiyor burada. Resulü, tebliğcisi, tebyincisi olarak kabul ederim diyorsunuz. Böyle bir şey söylediğin zaman sen çık aradan, kalsın yaradan hayata geçer. Eğer bunu siz kendi bünyenizde yaşar da aradan melaneti, rezaleti, diğer her türlü şeyleri çıkarırsanız ne olur canlarım? Arada sevdadan, muhabbetten, güzel kokudan, sevdadan başka ne olur? Hiçbir şey olmaz. Güzel kokuyu orada duyarsınız. Başka ne olur? Hakikaten değil mi? Bazen geliyorsunuz işte efendim benim elime kına yakılmış. Yakar Allah. Nefsi levvamenin sırrıdır o da. Ama önemli olan bunun üstünü tahsil edebilmektir. Bu konuda kalır da siz şunu şöyle yapın, burada şöyle keramet öyle değil. Bütün mesele nedir kardeşlerim? Bir, insanın kendi bünyesinde ruh ve nefsin savaşında nasıl başarıya ulaşacağını bilebilme meselesidir. Bunu bileceksiniz. Biliyorsunuz eyvallah, elhamdülillah. Bu metodu da hissediyorsunuz. Bu şey hayata geçtikten sonra da ne yapıyor? Vaziyetiniz, durumunuz, konumunuz, her şeyiniz bir boyuttan başka bir boyuta geçiyor. Ama bir şey bilesiniz, Hakka giden yol Hazreti Muhammed'e uğramazsa aleyhissalatü vesselam orada hep sıkıntı olur. Bunu da unutmayın. Biz namazın nasıl kılınacağı, ibadetin, taatın nasıl yapılacağı, işin hakikati nedir, ne değildir, haccın nasıl yapılacağı, zekatın nasıl verileceğiyle alakalı bütün bilgileri kimden öğreniyoruz canlarım, kardeşlerim? Hazreti Resul Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyoruz.
Şimdi burada başka bir şey daha var. Özellikle ibadet taat konusunda namaza başladığınız zaman muhakkak hakla kendi aramızda, bir şeyler meydana geliyor. Bunlara biz batini putlar diyoruz. Bilinmeyen, görülmeyen putlar diyoruz. O da ne? Görünmeyen hani. Ne yapıyorsunuz peki bu şeyde? Diyelim ki bir namaza başladınız. Namaza başlama esnasında hemen aklınız bir yere gidiyor. Bir yere gidiyorsunuz. Kalbiniz dar, kafanız dağılıyor, ne okuduğunuzu bilmiyorsunuz, neye tekrar ettiğinizi bilmiyorsunuz. Bin bir türlü şey hayata geçiyor. İşte biraz önce size bahsettiğim hadise ayetlerle alakalı, surelerle alakalı. Eğer siz Fatiha'nın anlamını bilirseniz, Besmele'nin anlamını bilirseniz, efendim okumuş olduğunuz duanın, yapmış olduğunuz surelerin anlamını bilirseniz, namaz esnasında o sureleri okuyup da anlamlarını düşünürseniz, o zaman arzu ettiğiniz noktaya gidebilme konusunda çok büyük bir çığır açmış olursunuz. İnşallah bundan sonra da ne yapacağız? Biz mümkün mertebe elimizden geldiğince namaz kılarken, Fatiha'yı okurken hemen oradan Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken hamd etmenin, şükretmenin, zikretmenin Allah'a mahsus olduğunu, Allah'a ait olduğunu, bunu Elhamdülillahi Rabbil Alemin anlamını düşündüm. Bir başka sure söyledin, anlamını düşündüm. Bir başka şey. O zaman iş başka bir boyut kazanacak. Başka bir boyut kazandıktan sonra kılmış olduğunuz namazlar da size çok fazla zor gelmeyecek. Burada tabii bu mücadele içerisinde yapılan ibadet, taat, tesbih, namaz gayet güzeldir. Ama en makbul namaz nedir canlarım? Bütün bunları tekrar edeceğiz, edeceğiz. En makbul namaz şu: Allah'ı görür gibi ibadet etmek. İşte buradaki bütün mesele bu noktaya insanın kendini getirebilmesidir. Biz işte bu noktaya kendimizi getirebilmek için ne yapacağız canlarım? Bu söylediğimiz metodu hayata geçireceğiz. Şöyle bir hadise bizim dünyamızda yok. İşte efendim sen şu kadar tesbih al, şu kadar zikir yap, ömür boyu da böyle geç git. Bizim dünyamızdaki öğreti tamamıyla bir okul düzeyindedir. Bunu biliyorsunuz, Allah nasip ederse de inşallah Burayı ileriki zamanda da artık tasavvuf okulu boyutu kazandı inşallah. İleriki aşamalarda da bir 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 kelime kelime, satır satır belki biz bilmiyorsak bilenleri getirerek tek tek ne yapacağız? İnsan bünyesinde tahribata uğramış bölümler, bölgeler, işte göz, kulak, kaş, burun, dil, bütün azalar. Çünkü hepsinin bir şerri var, hepsinin bir başka şeyi var. Bunları da bir bir bu okulun içerisinde anlamaya gayret edeceğiz. Mesele şudur. Kötü insan yoktur canlarım. Kötülüğe düşürülmüş insan vardır. Bizler insanlarla asla didişmeyeceğiz, mücadele etmeyeceğiz. İnsanlara şöyle yanlış yapıyorsun, böyle yanlış yapıyorsun demeyeceğiz. Ne yapacağız? Sebeplerle mücadele edeceğiz. Şimdi siz tesbihat yapma esnasında ne yapıyorsunuz? Emmare nefsin nasıl görüleceğini öğrendiniz elhamdülillah. Emmare nefsin hangi halleri ne şekilde hayata geçiyor? Bunları öğreneceksiniz, bileceksiniz. Sonra emmare nefsten diğer nefislere, levvameye, mülhimeye, mutmaine, raziye, merziye, safiye, kamile neyse nasıl geçeceğiyle alakalı hem esmasıyla hem nuruyla hem zuhurat alemiyle nasıl geçeceğini bu şekilde biliyorsunuz. Bu bir metot. Yani bir şey yaparken metodu da ortaya muhakkak koymak lazım. Siz bu metodu uygularsanız Allah'ın izniyle ne yapacak? İnşallah bir bir hem Resul Aleyhisselam Efendimizin nur cemali müşahede edilecek, hem de Allah'a giden yolda manevi size birçok bilgiler verilecek. Ve böylece de inşallah bütün bunları yaparken yaparken namaz esnasıyla alakalı, ibadet taat esnasıyla yapmış olduğunuz olaylarla alakalı sizlere her türlü bilgiler verilecektir. Bu zamana kadar birçok hakikaten sıkıntılardan, belalardan, musibetlerden geçtiniz ve geçerken de nerede hata yaptığınızı tespit ettiniz. Mesela biriniz emmarede çok fazla kalmışsa test ettiniz bunu. Ben daha çok yemek yiyorum. Ne yaptınız? Yemeği azalttınız. İşte cimriliğim var. Cimriliği azalttınız. Öfkeniz var. Öfkenizi azalttınız. Bir başka problem var. Onu azalttınız. Ha baktınız ki büyük olan uğur küçülüyor, küçülüyor, küçülüyor ve bir günde yok oluyor. Sonra da bir başka anlayışa, oradan bir başka anlayışa geçtiniz. Böylece bir şey anlamış oldunuz.
Kur'an okumak değil, olmak lazım derdi üstadımız. Demek ki bizim en büyük hedefimiz bu alemde Kur'an okuyacağız inşallah. Anlamını da anlamaya kardeş. Ama asıl hadise Kur'an olmak. Rabbim bu alem içerisinde hepimizin Kur'an'ın hizmetkarı olmasını nasip eylesin ve hepimize Kur'an olmayı nasip eylesin. Rabbim hepinizden razı olsun. İki cihanda sizleri aziz etsin. Dertten, tasadan, kederden, belalardan muhafaza eylesin. Rabbim tekrar gönül muratlarınızı hasıl eylesin. Dertlerinize deva versin. Hastalarımıza da şifalar versin. Vatanımıza göz diken hainlere fırsat vermesin. Devlet adamlarımıza da yapmış olduğu hayırlı işlerinde Rabbim yardım etsin. Kalın sağlıcakla. İnşallah başka bir zaman görüşmek üzere.